Atölyede scooter bataryası yaptığım sırada nikel kaplama şeridim bitti. Hazır bitmişken bu videoyu sizlere çekmek istedim. üç D baskı makinesinde üretimi yapılan nikel şerit e, kutularımı tanıtmak istiyorum. Üstte mavi kutu şeklinde olan beş bölmeli kutunun içerisinde sıfır on beş bir P, sıfır yirmi bir P, iki P sıfır on beş, sıfır yirmi olmak üzere bunların da baraketli ve baraketsiz e, şekilde kullanılan nikeller olmak üzere bu şekilde nikeller mevcut. Elimde kırmızı olan nikel kutu, gördüğünüz gibi şu şekilde bir aparat, içerisinde bir mekanizma var. Bunu çevirdiğimiz zaman nikeller içerisine topluyor ve batarya montaj sırasında bana büyük kolaylık sağlıyor. Bu batarya üretiminde olmazsa olmazlardan arkadaşlar. Makara şeklinde bu şekilde çeviriyoruz. İçerisine yaklaşık on beş yirmi metrelik bir nikel şeridi alabiliyor. Özellikle batarya işleriyle uğraşan arkadaşlar için kolaylık sağlayacağını düşünmekteyim. Bayağı bir bu şekilde içerisine makarayı gördüğünüz gibi sürekli çeviriyoruz ve biz bayağı bir içerisine nikel şerit aldı. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir aparat var. Bu aparat çıkıyor. E, bataryamız burada. Batarya piller üzerinde bu şekilde ölçümüzü rahat bir şekilde almamızı ve kesim yapmamıza olanak sağlıyor. Gördüğünüz gibi nikellerimizi bu şekilde kesiyoruz. Ayrıca yerde ölçümüze devam ediyoruz. Çünkü nikeller uzun olduğunda dolaşıp işimizi aksatmaya yol açabilir. Bunun önüne geçiyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bu kırmızı şekilde olan aparatın sıfır on beş ve sıfır yirmi şeklinde olmak üzere iki tane kutum mevcut. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Yine videolarımız devam edecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.